Dünyanın en büyük çip üreticisi belli oldu. Son yıllarda yarı iletken sektöründe büyük bir rekabet yaşanıyor. Yapay zeka, mobil işlemciler ve yüksek performanslı donanımlar çip üreticileri arasında kıyasıya bir mücadeleye neden oldu. Peki dünyanın en büyük çip üreticisi kim? Pazar araştırma şirketi Gartner tarafından yayınlanan yeni rapora göre Samsung Electronics iki bin yirmi dört yılında altmış altı nokta beş milyar dolarlık çip satışıyla dünyanın en büyük yarı iletken üreticisi. Samsung küresel çip pazarında yüzde on nokta beşlik bir paya sahip. Geçtiğimiz yıla göre de yüzde altmış iki nokta beşlik bir büyüme kaydetmiş durumda. Samsung'un ardından ikinci sırada kırk dokuz nokta bir milyar dolarlık satışla Intel geliyor. Hızla yükselen Nvidia ise kırk beş nokta yedi milyar dolar ile üçüncü sıraya yerleşti. İlk üç üreticiden sonra sırasıyla S K Hynix, Qualcomm ve A M D geliyor. Peki Samsung'un başarısının altında ne yatıyor? Bellek çiplerindeki fiyat artışları ve yüksek talep. D RAM ve N A N D bellek fiyatlarında görülen artışlar şirketin gelirlerini ciddi şekilde artırmakla beraber özellikle yapay zeka çiplerine olan talebin patlaması Samsung'un yüksek bant genişliği bellek çipleriyle pastadan büyük bir pay almasını sağladı. Çip dünyasındaki bu rekabet yapay zeka ve yüksek performanslı işlemcilere olan talebin artmasıyla daha da kızışıyor. Samsung'un liderliği yeniden ele geçirmesi Intel ve Nvidia gibi devleri de daha agresif yatırımlara zorlayabilir. Samsung bu yükselişini sürdürecek mi yoksa aşağıdan gelen rakipler Samsung'un önüne geçebilir mi? Yorumlarınızı bekliyorum.